Bugün haftanın üçüncü seansını yaptım ve her seferinde hem benden hem karşı danışanımdan o yaşadığımız temizliği o kadar içten hissediyorum ve o kadar parladığımızı hissediyorum ki. Şükürler olsun ya. Gerçekten <laughs> şükürler olsun. Kadınlarda hep kendim dahil, kendi atalarım dahil hep aynı şeyle karşılaşıyorum. Kendi merkezimizi farkında değiliz. Merkezimizde tamlık hissedemiyoruz. Dışarıdan bir şeyle tamamlanmayı bekliyoruz. Hep bekliyoruz. O fırsatın gelmesini, o kişinin gelmesini, aşkı, sevgiyi, ilişkiyi, kariyeri bekliyoruz. Tüketici tarafı da sürekli çabalayıp ardından bekleme hali. Kendi ritmimizin dışında her şeyi yapıyoruz ama kendi içimize dönmüyoruz. İşte kendi içine dönersen ve kendi ritmini fark edersen, aynı bir kuşun uçması, bir kelebeğin uçması, bir çiçeğin açması gibi. Doğanın birer parçasıyız evet. Birebir parçasıyız hem de. Ve onların ritmi gibi sen de kendi ritmini bulursan o zaman merkezini hissediyorsun. Merkezini hissederek doğru enerjiyi yayarak istediğin hayatı yaratmaya başlıyorsun. Bunun için sevgi olmazsa olmaz. Çünkü hayatta kalma modundayız biz genelde. Ya savaşıyoruz ya kaçıyoruz. Hayatı yaşamıyoruz. Hayatını yaşamak için sevgiyi hissetmen gerekiyor. Kendine sevgi alanını yaratman gerekiyor. Kendine haftada bir saat yoga yaparak o sevgi alanını yaratamazsın. Her gün o on dakikayı, on beş dakikayı kendine ayırman gerekiyor. İşte bu noktada da dişil dönüşüm metodum devreye giriyor. Sana bu alanı yaratman için bir imkan sağlıyorum ve bunu senin enerji haritana özel bir şekilde yapıyorum. Kendine o sevgi alanını yarattığında yapamayacağın şey yok. Yeter ki kendini kabul et, bugüne kadar yaşadıklarını kabul et ve bu şekilde dönüş ve istediğin o şeyin titreşiminde titreş. Varoluşun titreşsin. Ancak o zaman gerçekleşecek. Aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum.